Herkese merhaba. Küresel piyasalarda dolu dolu bir yılı daha geride bıraktık. Peki iki bin yirmi beşten çıkardığımız derslerle iki bin yirmi altıya nasıl bir başlangıç yapıyoruz? Bu haftaki analizimizde geçtiğimiz yılın şaşırtan kazananlarından ve kaybedenlerinden yeni yılın potansiyel rüzgarlarına kadar her detayı mercek altına alacağız. Hadi başlayalım. Bugün neler konuşacağız hemen bir bakalım. Önce yıla neden biraz sönük başladığımızı anlamaya çalışacağız. Sonrasında iki bin yirmi beşin karnesini açıp yılın yıldızlarını ve hayal kırıklıklarını göreceğiz. Ardından küresel dengelerin nasıl değiştiğine odaklanıp emtia piyasalarındaki inanılmaz hareketliliği ve son olarak da iki bin yirmi altıyı bekleyen büyük ekonomik soruları masaya yatıracağız. Evet, ilk durağımız yıl başlarken A B D piyasalarında en çok konuşulan konu herkesin beklediği o geleneksel Noel Baba rallisinin bu sene yaşanmaması. Yatırımcıların her yılın sonunda umutla beklediği o meşhur yukarı yönlü hareket bu defa maalesef gerçekleşmedi. A B D hisse senetleri yılı alışılmadık bir şekilde negatif bir bölgede tamamlayarak beklentileri boşa çıkardı. Rakamlara biraz daha yakından baktığımızda aslında bu düşüşün piyasanın geneline yayıldığını görüyoruz. Dow Jones, S and P beş yüz hepsi haftayı ekside kapattı. Ama burada dikkat çeken nokta teknoloji ağırlıklı Nasdaq'ın yüzde bir buçukluk kayıpla en sert darbeyi alması. Bu, yeni yıla girerken teknoloji hisselerine yönelik risk iştahının azaldığına dair önemli bir sinyal olabilir. Hatta bu durum öyle bir noktaya geldi ki Nasdaq için bu kayıp serisi geçtiğimiz Ağustos ayından bu yana görülen en uzun düşüş periyoduna işaret etti. Kısacası teknoloji hisseleri için yıla gerçekten de zayıf bir başlangıç yapıldı diyebiliriz. Ama işin ilginç yanı A B D'deki bu karamsar tablo dünyanın her yerinde geçerli değildi. Tam aksine sanki Noel Baba rotasını bu kez Asya'ya çevirmiş gibiydi. Özellikle Güney Kore yüzde yedinin, Tayvan ise yüzde dört buçuğun üzerinde artışlarla yılı çok güçlü kapattı. Bu da bize küresel piyasaların kendi içlerinde ne kadar ayrışabildiğini bir kez daha gösteriyor. Peki bu haftalık fotoğraf büyük resimde nereye oturuyor? Şimdi bir sonraki bölümümüze geçelim ve iki bin yirmi beş yılının genel performansının karnesine hep birlikte bakalım. Ve iki bin yirmi beşin geneline baktığımızda rollerin adeta tamamen değiştiğine şahit oluyoruz. Geleneksel güvenli liman olarak bildiğimiz altın yüzde altmış dörtlük muazzam bir artışla zirveye otururken bir zamanların gözdesi dijital altın olarak anılan Bitcoin'in yüzde altılık bir düşüşte son sırada yer aldı. Bu tablo son yıllardaki yatırım trendlerini adeta tersine çeviren bir gelişme. Ve işte karşınızda iki bin yirmi beşin iki ana hikayesi. Emtia tarafında gümüşün yüzde yüz kırk bir virgül dörtlük inanılmaz rallisi. Hisse senetleri tarafındaysa Güney Kore'nin yüzde doksan beş virgül dörtlük getirisiyle küresel piyasalara açık ara liderlik etmesi. Gerçekten dikkat çekici performanslar. Yıl sonu biraz karışık bir seyirle tamamlayan A B D teknoloji sektöründe bile kendi içinde kazananlar vardı. Büyük teknoloji şirketleri arasında Alphabet yani Google'ın ana şirketi yüzde altmış beşe yakın bir getiriyle iki bin yirmi beşin net kazananı olarak öne çıkmayı başardı.
Peki, tüm bu piyasa hareketliliği yatırımcıyı korkuttu mu? Cevap, hiç de değil. Aksine borsa yatırım fonları yani E T F'ler için rekor bir yıldı. Piyasaya bin yüz yeni fon çıktı, bu fonlara tam bir nokta dört trilyon dolar net para akışı sağlandı ve toplamda elli sekiz trilyon dolarlık akıl almaz bir işlem hacmi oluştu. Bu rakamlar yatırımcı iştahının ne denli güçlü olduğunu gösteriyor. Şimdi perspektifimizi biraz daha genişletelim ve rotamızı başta Avrupa olmak üzere küresel piyasalardaki son trendlere çevirelim. Gördüğümüz bu yükseliş sadece birkaç ülkeye özgü değildi. Hem tüm dünya ülkelerini kapsayan A C V I endeksi hem de A B D dışındaki piyasaları gösteren A C V X endeksi iki bin yirmi beşi yeni rekor zirvelerde tamamladı. Bu durum piyasadaki gücün ne kadar genele yayıldığının çok net bir göstergesi. Ama Avrupa'da gerçekten ilginç bir algı değişimi yaşanıyor. Bir zamanlar riskli çevre ülkeleri olarak görülen İtalya ve İspanya artık yatırımcılar için yeni güvenli limanlar haline geliyor. Borçlanma maliyetleri Almanya'ya kıyasla iki bin dokuzdan bu yana en düşük seviyelere gerilemiş durumda. Bu, mali disiplin ve güçlü büyüme sayesinde piyasaların güvenini kazandıklarını gösteriyor. Ve şimdi geldik iki bin yirmi beşin belki de en dinamik, en çok konuşulan hikayesine. Emtia piyasalarındaki bu büyük yükselişi neyin tetiklediğine yakından bakalım. Evet, işte her şeyi özetleyen o manşet rakam. Gümüş iki bin yirmi beş yılında yüzde yüz kırk bir virgül dört gibi akıllara durgunluk veren bir kazanç sağladı. Peki bu meteorik yükselişin arkasında ne vardı? Bu performans kesinlikle bir tesadüf değil. Arkasında çok güçlü temel dinamikler var. Gümüş piyasası yıllardır devam eden bir arz açığıyla karşı karşıya. Yani talep arzdan daha fazla. Buna bir de fiziki gümüşe ulaşmanın maliyetini gösteren borçlanma oranlarının yüzde sekiz buçuğa fırlaması eklenince piyasadaki sıkışıklığın ne kadar ciddi olduğu ortaya çıkıyor. Ve bu durum bazı analistler arasındaki hissiyatı çok net bir şekilde özetliyor. Bu sadece geçici bir heves değil, temel bir yeniden değerleme. Analist Tavi Costa'nın dediği gibi ucuz gümüş dönemi bitti. Ancak burada önemli bir uyarı notu düşmek gerekiyor. Temeller sağlam görünse de piyasada büyük bankaları hedef alan bir gümüş sıkıştırması yani Silver Squeeze yaşandığına dair doğrulanmamış söylentilerin de dolaştığını belirtelim. Bu tür söylentiler piyasadaki dalgalanmayı arttırabilir, o yüzden dikkatli olmakta fayda var. Gümüşün ötesinde bakırda da oldukça ilgi çekici bir hikaye şekilleniyor. Morgan Stanley gibi önemli kurumların tahminleri önümüzdeki yıl yani iki bin yirmi altıda bakır piyasasında son yirmi iki yılın en büyük arz açığının yaşanabileceğine işaret ediyor. Son olarak tüm bu veriler ışığında iki bin yirmi altıda piyasaları şekillendirebilecek makroekonomik manzaraya genel bir bakış atalım. iki bin yirmi altıya bakarken ufukta iki büyük bulut beliriyor. Birincisi, imalat sektörünün sağlığını ölçen P M I verilerinin zayıflaması, bu ekonomik aktivitede bir yavaşlama momentumuna işaret ediyor. İkincisi ise daha da dikkat çekici, A B D'nin devasa kamu borcunun faiz maliyetleri. Tahminler bu maliyetlerin on yıl içinde ikiye katlanabileceğini gösteriyor. Ve bu da bizi önemli bir tarihsel örüntüye getiriyor. iki bin yirmi altı yılı Amerika Birleşik Devletleri'nde bir ara seçim yılı.
Geçmişe baktığımızda dört yıllık başkanlık döngüsünün ikinci yılı olan bu yılların hisse senetleri için en zayıf dönem olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş bu döngüyle uyumlu hareket etti. Şimdi büyük soru iki bin yirmi altının da bu patikayı izleyip izlemeyeceği. Bu da bizi iki bin yirmi altının o büyük sorusuna getiriyor. Önümüzdeki yıl piyasaların rotasını emtia rallisinin devamı mı çizecek yoksa artan borç yükünün ve yavaşlayan ekonominin baskısı mı da ağır basacak? Bu sorunun cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Bu haftalık analizimiz bu kadar. Eğer içeriğimizi faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve daha fazla analiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.